2003 yılında bu kurumda çalışmaya başladım. Üniversite hazırlık döneminde ve çok daha öncesinde bu kurumda öğrenci olarak bulunmaktaydım. Kurumda şu an rehberlik servisinde görev yapmaktayım. Özellikle ilköğretim binasındaki OKS hazırlık öğrencileriyle birlikte çalışıyoruz. Kurum içerisinde öğrencilerin başarı durumlarını, başarı düzeylerini takip edip onlara daha başarılı olmaları yolunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun dışında en çok aslında bu kurumu üniversite hazırlanma döneminde tercih etmemin sebebi kurumun önceki yıllara göre başarısı ve en önemlisi öğretmenlerin kalitesiydi. Ve beni bu kuruma tekrar bir öğretmen olarak döndürdüğü için gerçekten de asıl amacıma ulaştığımı ve kurumun da beni bu amaca getirdiğini düşünüyorum. Bu anlamda çalıştığım yerden oldukça memnunum.